Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben çok iyiyim. Bakın şöyle nohutlarımı akşam saat 12'den
Ne oldu, zor oldu mu?
saat kaçta yatışım biliyor musun? 1'de yattım, 1'de Aziz abi.
Ben adam çıkarayım. Sen
Nohutlarımı hallettim. Şimdi bunları poşetleyeceğim.
Şey gitti mi?
Gittiler.
Sen de gitti mi?
Kim?
Sen iki.
Şeyde burada binada. Çağır Özgür değil.
Kızım bugün çalışmıyor mu?
Bugün şeyli, bugün izinli.
Ha.
Hasta ya, doktora gidecek.
Zaten 2 gün çalışınca bir sene yat.
Hasta hasta yani. Evet, nohut koyayım biraz.
He, iyidir. Sen nohutu ne yapacaksın bunu böyle?
Nohutun birazını dolaba atacağım.
He.
Ben de 2 torba vardı. Onu birazını da yapacağım. Buyur yemeğe gel.
Kızım bir nereden topladın sen?
Pilav yapacağım.
Tarladan mı topladın bunu?
Yok, tarladan toplamadım.
<laughs> Hayır doldurmuş.
<laughs> Tarım şeyin ya. Kooperatifin nohutları güzel güzel.
Güzel yani o kız.
O şimdi size yeter. Teşekkür ederim.
Evet evet. Bunun gerisini sen alabilirsin. <laughs> Şöyle dolduruyorum arkadaşlar.
<laughs>
Yalandan param vereceğim değil mi?
Tabii tabii. Yalandan adam niye para versin ki?
Şey makineyi açtım bayan.
Teşekkür ettim açtığınız için.
Hangi makine açtı la?
Ben tostu yaparım ben.
Birazını en azından.
Sen sıkıntı yapma.
Bu arada annemin canı aşure de çekmiş. Yakında bir aşure de yaparım gibi geldi bana.
Biz ne anlatıyoruz?
Yani.
Bu hediye.
Ya
Bir aşure daha yaparım herhalde.
arkadaş. Ya bu arayı anlam her şeyde burnunu sokmadan bir yere şeyler var arkadaş ya.
Allah'ın izniyle. Evet.
Ha, o ben de bileydim ki. İkisinden bir şey olmuyor.
O da şey gelmiş buradan da İsmail abi.
Evet. Evet. Şöyle bir tencere yapayım ki şey olsun.
Ya dur ya o kadar ya Allah ya.
Çok az da salatada yemeği seviyorum ben. Nohut koyup da. Hoşuma gidiyor. Bunu bir daha.
Ben kaçıyorum.
Haydi görüşürüz. Kolay gelsin sana. Kolay gelsin. Abimin de evde tadilat işleri var da Hayrettin abim. Onun tadilatı doğalgazıyla ilgili. Bizimki ayrı. Şuradan çok azlık da salata için ayırdım. Gerisini yemek yapayım. En azından 2 gün şöyle bir güzel nohut yesinler. Bir de pilav yaparım. Şu kadar da salataya ayırdım.
Ya çaya teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Bunu buzluğa atmayacağım. Ya evdeki dolabın buzluğu taş gibi oluyor. Taş alamıyorsun. Yani koyduğun yiyecekleri zor çıkarıyorum. Parçalanıyor hep. Ayrıyeten yine şey var. Derin dondurucusu var annemin küçük. O da aynı. Taş gibi oluyor. Buz buz o kadar bir buz buz bağlıyor ki çıkarmanın ihtimalin yok yani. Benimkine koyacağım bari. Burada kaç senelik dolap ama maşallah buz bağlamıyor, nazar değmesin. Bu olsun koruyor yani.
Yine çok az da kurbandan kalma et vardı. Dün akşam onu da doğradım bir güzel. Saat diyorum ya 1-1.30 vardı, hatta 2'ye de geliyordu ben yatarken. Onu da bir güzel haşladım düdüklüde. Bunu da aynı haşladım de bir güzel şimdi yapacağım. Hazır. Saat 12'ye geçiyor. Sabah yemeğini yediler. Öğlen yemeğini de burada hazırlık yapacağım şimdi. Bir de pilav yaparım. Yetti gitti. Bugünü kurtarır. Yarına da bir çorba daha bir şey yaparım. Belki akşama da bir çorba bir şey yaparım yanına. Yeter yani. 2-3 gün yesinler. Necla ablam illaki Murat bırakmak istemiyor annemi. Oraya gidecek herhalde annem bu akşam. Orada kalabilir. Zor gönderdi. Dün akşam göndermiyordu. Ha şimdi eve girdim. Evin içi yanıyor yanıyor. <laughs> Ateş gibi yanıyor. Bir de ben onu 38'e çıkardım da az duvarlar da ısınsın istedim. Yani kaç gündür soğuk hava. En azından iyi olur dedim. İçeri ısınsın, kadın da rahatlasın istedim. Çok rahatladık. Çok şükürler olsun. Hem yemeğimizi yapabiliyoruz. Hem de en azından ısınabiliyoruz. Banyosunu yapabiliyor herkes. Rahat ettik yani. Çok büyük rahatlıkmış. Bunu anlamamışız. Değerini daha iyi anladık açıkçası. Bu arada saçları da bugün dağıttım. Neden diye sorarsanız çok topluyorum galiba. Dökülmeler çok olmaya başladı. Kırılarak dökülüyor. Dibinden gelmiyor ama aşırı şekle geçti. Sizde de bildiğiniz bir şeyler varsa saç dökülmesine ait, bir de kepeklenmelere başladı. Hiç havalandırma yok tabii. Saçı benim sürekli tepeye topuz yapıyorum. Zarar vermeye başladı anladığım kadarıyla. Alışkın değilim. Eskiden diyorum bekarken çok o saçlar hep açıktı, hiç toplamazdım. Yaz, kış o sıcağı nasıl dururmuşum? Şimdi ise bunalım geliyor bana. Şimdi bu saç açık ya, omuzlarımda da biraz kestirsem mi diyorum. Kıyamıyorum da saçlarıma. Tabii kestirme de lazım. Boya zamanı da geldi. Diplerini de görüyorsunuz. Ondan da mı dökülüyor? Bu kepeklenme niye oluştu bilemiyorum. Hani size de böyle bir şey varsa bana bir fikir verirseniz. En çok duyduğum şu ara dökülen yerler, hani dipten dökülme yok şu anda ama sarımsak ezin diyorlar. Sarımsak ezin, diplerine masaj yaptırın, biraz kalsın diyorlar. Ezdiğiniz sarımsağı diplerine masaj yaparak yedirin. Ben de masaj şeyi de var aslında. Tarağı da almıştım. Masaj tarağı dediğim hani şöyle şeyli tırtırlı var ya herkesin kullandığından. Ondan almıştım. Bir de biberiye yağı. Biberiye yağını da diyorlar şeyde koyabilirsiniz. Şampuan kullandığınız şampuanın içine de koyabilirsiniz diyorlar. Bunu da deneyeceğim. Daha denemeyeceğim bir şey kalmadı. Hepsini deneyeceğim.
Arkadaşım yine bir şampuan önerdi bana Hunca diye. Yine onda da şey varmış. Biberiye şampuanıymış. Hem biberiye yağlıymış o şampuan. Bize iyi geliyor dedi. Dökülmeler olmuyor dedi. Sen de bir dene dedi. Bakalım deneyeceğim. Herkes her şey iyi gelmeyebiliyor işte. Saçımın diplerinde bir hassasiyet var. Alerjik mi? Egzama gibi değil. Egzama da olabilir mi diye düşünüyorum ama kepeklenme aşiriyette. Kabuklanma var yani. Saçımın diplerinde yara gibi kabuklanmalar var. Bakalım bir şeyler yapacağız. Stres mi yaptı beni bu hale getirdi? Yıllar önce bir kere daha yaşadım ben bu durumu. Stres herhalde. Çok fazla stres yaptım galiba. Normaldir yani, siz de izliyorsunuz. Taşınmaydı, gelmeydi, yok evin içi ne olacaktı, şurası böyle mi olacaktı? Hepsi maddiyattan geçiyor arkadaşlar. Elinizde fazlasıyla varsa bir anda her şeyinizi yaptırıyorsunuz. Hiçbir zahmetiniz kalmıyor. Ama tabii benim gibi şimdi böyle biraz daha düşüne düşüne sıra sıra yapayım diyorsun mecbursen. Kapağını ayrı, işte dolaplarını ayrı yaptırırsan daha kapak yapılmadı. İşçiliğini zaten biliyorsunuz. Eşim Allah razı olsun o yaptı. Elimden geldiğince maliyetini düşürdük yani. Mümkün olduğunca. Hayırlısı neyse olsun bizler için de, herkes için de. Ama güzel pişmiş bu arada, bakıyorum da. Evet, çok güzel haşlamışım. Ağzınızda dağılan bir nohut olmuş. <laughs> Güzel. Sert olunca da yenmiyor. Şimdi ete bakacağım. Et ne durumda? Düdüklüde hiç ağzını bile açmadım. Ne de olsa onu bir güzel pişir kavurduğum için. Bakacağım. Bu arada telefonum çaldı. Neyse, devam edeceğim ben yine. Evet, soğanlarımı doğrayayım. Hemen yemeğimi de yapayım ki doysunlar. Saat öğlene geliyor. Benim de şimdi tekstil grubum gelir. Bu sefer işim daha zorlaşır. Akşam diyorum ya, çekim yapmadım tabii de. Çünkü zaten haşlamaydı. Çekimini yapmadım. Kedi, seni doyurdum ben. Bunun adını da Şükrü verdim. Ne bileyim, şu ara sevdiğim isimleri veriyorum. <laughs> Sevdiğim isim de değil de onu çağırırken bu hoşuma gidiyorum. <laughs> Yakıştı. Çok hareketli bir çocuk. Çok. Küçücük ama. Benim kızım da beni arıyor. Anne diyor, saçımı bağlayacağım da şey alacağım diyor. Odun mu alacaklarmış, bir şey alacaklarmış aşağıdan dedi. Bağlayayım da diyor, çok soğuk var diyor. Bağla kızım dedim. Nasıl bağlanıyordu onu da bilmiyorum. <laughs> Unutmuşum diyor. En son bağladı. Ay anne bağladım. Çocuğum ya. Severim ben çocuğumu. Özledim hemen. Kuzum benim ya.
Salı günü gitti. Bugün bak bak. Kediye bak. Bak gidip gelip buraya geliyor ama. Çok ayıp. Verdim yeter. Hep sana mı vereyim? Eti sanki anlıyor anlıyor. Şşt, kapıya çıkar mısın? Çabuk çık bakayım. Üzerine üzerine atlarsın etin de. Hiç sevmediğim şey. Çabuk çık. Çık kapıyı. Çık kapıyı çabuk. Ana. Anam arsız. İyi ki de şuraya inek yaptırdık da. İçeri dalamıyor. Çok arsız çok. 2 kere verdim. Daha ne vereyim bilmiyorum ki. Tabağın hepsini önüne boşaltsam anca herhalde. Millet ne yiyecek acaba? Akşam da yemekler güzeldi. Yasemin'imin eline sağlık. Hemen hazırlamıştı. Yedik geldik zaten. Hava yine şansımıza çok güzel. Komşu esnafa bakıyorum. Motor almış da güzel motoru da. Gözüm yanmaya başladı yalnız bakın. Birini doğradım, bir şey olmadı. Şu an gözüm yanıyor. Abi azıcık su açayım da bari gözüme ferahlık versin. O da çok ses çıkaracak diye. Şöyle aksın bari. Nasıl bir şeyse gerçekten alıyor. Suyun şeyi gözdeki yanmayı alıyor. Şimdi hemen pilavını da yaptım mıydı olay tamamdır. Evet. Elimi de yıkayayım. Ah. Kavurduğum etim yine. Azıcık da yağ. Zaten et yağlı, çok fazla koymaya gerek yok. Etin biraz şeyiyle de. Eti de gerçekten lokum gibi yapmışım maşallah. Bana <laughs> kendimi döveyim biraz diyormuşum. İyi beklettim. Aslında sürede tutmadım. Kafama göre takıldım açıkçası. Ama nohut falan hepsini güzel olmuş. Benim bu arada salçam nerede? Benden kalanı var dolapta tabii. Bulmam çok zor oluyor.
Ay olamaz. Salçayı nereye koydum? Şurada tüp koyuldu şuraya. Tüpün yüzünden de hareket etmekte de zorlanıyorum. Al buldum. Heh. Kara döken. Buluyorum çok şükür. Ay. Uzun kaşığım nerede? Kız. Benim kaşığım vardı. Nereye koyduk acaba? Neyse. Böyle yapayım bari. Biraz olmasın da. Şimdi kullanmadan azıcık daha koyayım. Heh, yeter. Gözümü yaktı gerçekten ya. Bardak bardak yıkanacak bardak. Fazla. Özledim bahar geldi. Dallara kiraz sardı. Kat her yer mekanım oldu. Gel barışalım artık. Yemek yaparken şarkı söylemeyi de severim şahsen. Bu seneki yalnız soğanda hiç iyilik yok. Hep çürük işleri.
Bana iki de çatlar.
Ne oldu? Aziz abi seni mi kim sinirlendirdi?
Ben sinirlenmiyorum ki. Delilerle uğraşamam. Zaten 40 tane var.
Bak. Aziz abi görüyorsunuz. Adamı öfkelendiriyorlar canım. Olmaz ki bu kadar. Sen de haklısın.
Ya gideyim eve de vatandaşı getireyim. Bir hanım orada pansuman yapsınlar bari.
Eşine mi? Geçen düşmüş eşi de. Aziz abinin ne yapsın, yolda yürürken düşmüş.
Abi sağ kaşının üstünde hafif bir şey var.
Allah korumuş şimdi.
Ben yapardım onun pansumanını ama hey yapma.
Öyle mi dediler?
Bir kişi de haftaya alacak.
Bana da hiç güvenmiyorlar inan bacım. Ben ne diyeyim? Diyecek bir şey yok.
Nereye gitsem Sana girdim. Anca varırız.
Şimdi altını biraz kıssam iyi olacak.
Anca varırız. Şu ilaçları alayım da.
Hacca gidersin ha.
Ha.
İyi. Aslında bir tane de sarımsak atsam içine. Nereye koymuşuz? Yemeğe yakışıyor ya sarımsak. Muhakkak bir diş en azından. Eşim yiyor genelde, şu anda da evde vardır. Neyse bir diş buldum. Hasta ya. Sarımsağı yağda yakıp yiyor. Ne yapsın? Sizler daha nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben iyiyim çok şükür. Halimden belli. Çok iyiyim. Yorgunluk şu artık takmıyorum. Şu dediğim gibi annem rahatlaştırdım ya. Yemeğini de yesin, kızın öyle gitsin. Akşam yemeğini yer en azından. Leyla abla da gelecek ya. Ben de onu görmeden yapamıyorum işte. İlla yanına uğruyorum. Belki bu akşam uğramam çünkü gündüz ne de olsa gece ayrılacağımız için gideceği için. Çok da şey yapmam yani. Etini de koyalım. Böyle. Bir tencereden aslında inşallah alır. Fazla da olabilir nohut ama düdüklü tencerede yapıyorum ki kocaman en azından 5 kilo bu alsın hesabı. Gerçekten bunu da iyi kalmışım. Çok işime yarıyor. Korkmadan nazar değmesin, Allah korusun diyeyim. Kullanabiliyorum açıkçası. O patlar korkusu yaşamıyorum. Bir hakkımı diyor ki iki tencere mi yapsaydım, bölse miydim? Bakayım durumuna bağlı. Olmadı birazını. Çok olsun. Zaten yeniyor yani sonuçta. Elimden geldiğince. Yarını da kurtarayım ki her dakika yemek yapma şansım buralarda zor oluyor. Yorgun oluyorum ister istemez. Yoruluyorum. Ne yapabilirim? Kusura bakmayın, yine suyu açmak zorundaydım. Şu tabağı alayım elimden. Şimdi bir de bulaşık yıkanacak. Dediğim gibi müşterinin gelme saatleri ve ben bulaşıklarım var. Bardaklarım hep kirli. Bir yandan yemek, bir yandan şey. İş.
Anacığıma açıkçık yemek olsun. Özgür de tabii ki. Mümkün olduğu kadar iyi yesin, acı kilo alsın diye bakıyorum ama işlemiyor. Bana işliyor. Kilo anında değişiyorum ama eşimde böyle bir şey yok. Kilo hiç değişmiyor. Daha da aşağı gidiyor. Sanki gören de hiç yemek yemiyor zannedecek. Adamı aç bırakıyoruz. Ama yapamıyorum, ne bileyim ben. Ay çok az koyacağım, yakar makarım diye. Altını azıcık daha kısacağım. Şimdi nohutlarını koymam lazım. Bakayım da azar azar koyayım yoksa iyi, neyse alacak gibi. Şunun birazını önce bir çevireyim de altta kalmasın. Eti butu. Çok pişirmeye de gerek yok zaten. Ne de olsa pişmiş. Şimdi buna biraz karabiber, kimyon koyacağım ki gazını alsın. Evet. Al sana bir tencere. Şöyle yapayım ki biraz da tuz atayım. <laughs> Ne oldu? Verdiğim halde görüyor musun nasıl çağırıyor beni? Bir de ha ha. Çok aşırı da koymayayım ki. İsteyen koysun çünkü çok tuzlu olur diye de korkuyorum. Anacığım yiyemez. Özgür'e de iyi değil. Değil yani. Çok aşırı tuzlu. Hiçbirisine iyi gelmiyor. Biraz da karabiber attım mıydı? Yemek tamamdır. Bitti.
Orada bir sürü nohut vardı kız. Hepsini koydun mu bunu?
Yok.
Ha?
Birazını şeye koydum ya.
Neye?
Buzluğa attım da olmadı, bunu biraz böleceğim zaten. Az biraz yapayım da.
Bu o kadar fazla koymuşsun ha.
Neden yok, bölme değil. Şu anlık yemeliğimizi böleceğim. Fazla değil de.
O fazla ona. Şeye fazla. Onu aşağı yukarı böyle dört parmak boşluk bırakacaksın ağzına sopayı.
Efeciğim, az seni Ali abi alayım oradan. Hemen.
He?
Yok dur, bardağa hiç gerek yok. Bunu ben düdüklü değil ki, bu kapatmayacağım ağzını ki. Daha pişti hepsi.
Ha. Ha.
Pişmeyeceği için hiç sorun yok. Onları ben haşladım ya çok da. Haşlandığı için sorun yok.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurunuz. Az hemen geldim size.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Aman ben şuraya çay yapmayı da unutmuşum. Buyurun musunuz?
Oturun.
Oturun yavrum. Şimdi balkona alayım da.
Böyle tadını görelim dedik.
Anam iyi yaptınız yavrum. Hoş geldiniz.
Oy.
Evet.
Hemen geldim.
Hani yiyeceğim bir şey yok lan.
Şöyle internette seyredeyim.
He.
Anam yavrum hoş geldiniz. Az hemen bir çay demeyeyim. Size ne ikram edeyim?
Sağ olun, kolay gelsin dedim.
Benden yana gitme lan.
Sağ olun. Az çayını yap.
Azıcık şuraya hemen bir çay koyayım da. Şuraya bakın durun. Hadi bakın. Hadi bakın. Aç aç aç. Aç bak. Hı hı. Gel gel. Gel Şükrü gel. Çok tatlı, çok tatlı. Şuna bakın. Çok tatlı. İçeri izliyor. Bu buradan hiç ayrılmıyor. Bu burada ne var ne yok. Evet. iki tencereye böldüm. Bugün bunu yenir. En azından yarın da diğeri yenir. Evet, çok az tereyağı koydum. Azıcık da sıvı yağsından. Çok az da zeytinyağıyla karışık. Pilavımı da hazırlayayım.